İlk bölümde arkadaşlar bu objeleri tanıtmıştık. Şimdi ufak ufak devamını yapıyoruz.
Abi tespite mi devam edelim?
Buyur abim benim. Aynen tespihlerden devam edelim.
Tamam. O zaman şöyle Kadem Yalçın ustamızın işçiliklerinden göstereyim. Kadem Yalçın ustamız Almanya Stuttgart'ta ikamet ediyor. Yani burada bizim gibi gurbette tespihe gönül vermiş arkadaşlarımızdan. İşçilik yapıyor, ustalık yapıyor. Son yaptırdığım iki üç tespihten biri, yaklaşık yirmi tespih de yaptırdım. Sadece Kadem ustamız değil, Almanya'da İbrahim Cem Sevinç ustamız var. Gürkan Kurdes ustamız var. Berlin'den Erdem ustamız var. Berlin'den yine Yaşar ustamız var. Bunlar,
İkimizin arasında da bir tane usta var. Herten'de Mustafa Aksu.
evet, Mustafa Usta da var.
He.
Soy ismi aklıma gelmedi ama evet, Mustafa Aksu Usta var.
He. Mustafa Aksu. Onun da gerçekten işçiliği çok güzel. Hatta bu aralar güzel şeyler paylaşıyor. Bu e, birkaç tane Osmanlı sıkma yapmıştı. Bilmiyorum sana denk geldim. Hatta onunla ben iki video da yaptım. Çok güzel e, işçiliği var gerçekten. Allah razı olsun. Çok da mütevazi bir arkadaş.
Evet, mütevazi bir arkadaş.
He.
Gerçi ustalarımızın, Almanya'daki ustalarımızın hemen hemen hepsi mütevazi.
Valla ben gerçekten de tanıştığım ustaların hepsi e, güzel, hoş sohbet insanlar.
Yine eski çubuk malzemeden yaptırdım.
Bu da Kadem Yalçın.
Kadem Yalçın ustamızın Katalin beyaz hareli. Çok güzel bir tespih. Bu da en son güncel gelen
Aleykümselam Ahmet Semih.
güncel gelen en son işçiliği Osmanlı Ateş.
Sen az evvel bahsetmiştin. E, fasete kesin bir kolyeden yaptırmıştın değil mi?
Evet, habbeleri faseta kesim bir kolyeden yapıldı abi. İmamesinin sistemi normal Osmanlı Ateş kolye verdik. Şöyle şöyle yaklaşık bir yedi sekiz habbe verdim böyle elli gram. Oradan burayı yaptık sistemini. Faseta'dan da habbeleri yaptık büyük faseta'dan. Bu da kırk beş gram, çok güzel büyük ölçü bir tespih. Koleksiyonluk bir tespih. Yine ithame çivisi vidalı çalışılmış. Ustamız genelde zaten vidalı çalışıyor ithame çivilerini. Çok da çekim zevki güzel bir tespih yani.
Gerçekten de ben e, hatta şu e, Osmanlı aynen.
Osmanlı sıkmayı aratmayacak kadar güzel bir çekimi var yani.
Benim hatta daha hoşuma gitti. Osmanlı sıkmadan biraz daha hoşuma gitti. E, sanki tabii zevk meselesi, çekimi bir tık daha benim hoşuma gitti. Elde biraz daha güzel oluyor.
Evet. Şimdi şu an elimde güncel üç işçiliği var ustamızın.
Osmanlı ateş.
Yine farklı ustalardan devam edelim. Tekir ayağımın altında geziyor.
Gezer abi. Kedidir gezer. Oğlum bana bir çay versen içerim ha.
Şöyle Ozan Ozan Elgin ustamızın Katalin Zar'dan yapılma güzel bir tespihi var.
Su, suyu yeni kattım bana.
Harileri de görünüyor. Eski Katalin Zar. Bu zarlar da güzel hariyle çıkıyor. Ustanın imzası burada. Sistemde de bir tane tane de numaratör patin bırakmış. Yani şöyle bir zarını gösterelim mesela hemen hemen.
Şöyle şuna benzer bir zardan yapılma. Yani.
Şimdi o elinde tuttuğun zardan böyle bir tespih çıkabiliyor mu?
Evet abi, sekiz on iki bir tesbih çıkıyor bundan. Bu biraz daha Alman zardan büyük oluyor. Şunlar Alman zarlar.
Eyvallah.
Şöyle gösterelim mesela Alman zarları da. Alman zarlar otuz dört milimlik. Bunlar mesela Alman zarlar. Bunlardan da altı buçuğa on buçuk, yediye on bir ustasına göre ölçü çıkıyor. Ustanın kesimine bağlı biraz da. Yani hemen hemen yediye on bir ölçü alıyor.
Peki bunlara fiyat soran olursa ne diyeceğiz?
Abi zarlar yüz yirmi eurodan başlıyor. Rengine göre değişiyor. Alman zarlar. Katalin zarlar da yine en kötüsü şu an yüz elli euro, iki yüz euro. Çünkü bunlar biraz daha büyük. Yani aynen şöyle gösterelim mesela birkaç tane.
Büyük olduğu için.
Mesela ışık olsa harelerini daha güzel gösterebiliriz.
Sen cep telefonunu bize getirebilir misin kızım? Ee, bir ışık tutalım bakalım. Senin cep telefonunu.
Bunlar da büyük elli milimlik yüz elli beş gramlık zarlar.
Hı hı.
Katalin zarlar. Bunların farklı tabii küçük farklı tonları da var.
Lambasını aç, amcaya ver. Hı. Teşekkür ederim kızım.
Ha, bak bu iyi oldu işte.
Buyur kardeşim.
Aferin sana. Görünüyor değil mi abi?
Aynen öyle. Şöyle gözüküyor bak.
Aynen bak.
Bir de o Alman zarları koy. Aha bak bak burada bir, aha. Şöyle çok güzel gözüküyor.
Ne kadar oldu abi şimdi geleli? Bir ay oldu mu?
Evet.
Aynen öyle.
İki ay.
Şimdi mesela bir tane de Alman zar koyayım. Bak rengine bak.
İki ay oldu.
Hafif de bunun içinde simler de var.
İş, ev, iş, ev falan.
Aynen simli bu.
Evet.
Ya sağa sola şey çıkıyor.
Bir şey yok.
Mesela bir tane kırmızı koyalım. Bir tane turuncu sarıdan koyalım.
Kübra Arin aleykümselam.
Falan aslında yabancılık çekmezsin.
Bak bunun rengi çok daha tatlı bir rengi var.
Yok şeyle alakalı böyle vida şeyle bir alakalı bir sorun yok da yani
Evet abi. Bunlar Alman olanlar. Bu gösterdiklerimizde Katalin zarlar mesela aynı.
Bunlar Katalin, evet.
yok yani hani anladın mı yani?
Ha.
Mühürlü mesela bu. Buraya mühür diyoruz.
Bu objeleri zaten az evvel de
Bu da gezici.
Ha, bir kısmını az önce de göstermiştik.
heh, göstermiştik.
Evet. Bir kısmını az önce de göstermiştik.
Yani so, dediğimiz gibi ben tekrar edeyim arkadaşlara. Ümit Demir kardeşimizi Instagram sayfasından veya Facebook'tan takip edebilir. Bu objeleri de bak bu da simli.
Evet abi.
Bu objeleri veya tesbihleri sahiplenebilirsiniz. Bir de şu, bunlar benim hoşuma gitti. Bunların çekimi de güzel oluyor.
Evet abi.
<clears throat>
Bunlar da muhtemelen nar çiçeği renginde çıkacak. Yani şu şu da aynı. Bak.
Bunlar yeni blok değil mi?
Yok yok eski abi.
Eski dediğimiz ne kadardır?
Abi tahminen bin dokuz yüz altmış bin dokuz yüz ellili yıllarda falan. Yani Alman sıkmadan daha sonra dökülmüş bunlar. Bunlar Amerika'dan geliyor genellikle. <clears throat> Piyano kapakları gibi. Amerikan Katalin zar diye geçiyor bunlar. Bu blok halinde dökülen. Yani şu zarla aynı.
Abi şimdi girmeden.
Formül olarak Bu zarla aynı. Bunların formülü hemen hemen. Tabi bu <clears throat> biraz daha sertliği yüksek. Alman zarın sertliği bunlardan da yüksek. Yani şu zarın sertliği Katalin zarlardan da yüksek. Sertlik bakımından. O yüzden zaten sıkma kıvamında bir zevk veriyor Alman zarlar.
Aynen. He.
Hani hastası o yüzden seviyor. Bunlardan da yedi on bir falan bir altıya on buçuk bir ölçü çıkıyor. Hemen hemen zarla aynı ölçülerde.
Peki onların fiyatı ne?
Bunların da yine gramı bir buçuk euro abi. Tabi toplu alımda biraz daha fark ediyor fiyatlar. Bunlar da iki yüz elli euro bu büyük zarlar. Mesela bu büyük zarın şöyle şeffafı var. Bunun yeşilinden elimde yok. Ama yeşilinin tespihi var. Mesela şundan çıkan tespihi gösterelim hemen.
He, bir bakalım.
Örneği var elimizde.
Merak eden olursa bir baksın bakayım.
Evet. Evet abi. Ondan çıkan tesbih şu. Aynı zarın yeşili de var. Yeşilinden çıkan tesbih de var. Çıkan tesbih bu. Ha, patini de üzerinde şurada. Böyle büyük ölçü ona on dört, on buçuğa on dört bir tesbih çıkıyor. Daha çok patinli olsun dersen on bir on yedi ölçüde çıkıyor.
O, o kadar büyük.
Yani patin olsun dersen o ölçüyü de alıyorlar yani.
He.
on ikiye on yedi, on bire on yedi ama patin derin bunlarda. O yüzden patinin derinliğine inmek için fire çok.
Bunların he, patinleri çok derin. Aynen.
He, fire çok. Şimdi Alman zardaki gibi değil. Alman zarda fire az. Ama bunlarda fire çok. Patinleri çünkü derin. O yüzden patin derinliği indikçe kesimde ölçü ona on dörde kadar düşüyor.
Ölçü daha yükselir. He.
ona on dört aslında küçük bir ölçü değil. Ama daha büyük bir ölçü almak için bol patinli olacak. on bir on yedi, on iki on yedi de çıkar. Bu zardan çıkan tesbih bu yani. Ve yeşili de var aynısının. Yeşili de bu. Yani yeşil zarından çıkan bu.
Bunun hem ustasını hem fiyatını sorsak
Abi bunlar dört yüz euro.
dört yüz lira ustası.
Aynen. Sadece zarı zaten, zarın kendisi iki yüz euro. Kırmızısı. E, yeşili iki yüz elli euro bu zarın. Ustası da e, Külhanbeyri İbrahim, Derviş İbrahim Usta'nın çırağı Urfa'dan. Derviş İbrahim Ustamızın yetiştirdiği ustalardan. Genç bir kardeşimiz. Ve bu tek zardan üç tespih de çıkıyor. Yani küçük ölçü istedim mi üç tespih çıkıyor.
Küçük ölçüde he.
Mesela göstereyim, yeşilden ben üç e, tespih aldım. Tespihler buradaysa evet. Şöyle gösterelim hemen. Bir yeşil zarımda çatlak vardı. Büyük ölçü tek parça tespih vermeyecekti. Biz de üç tane, üç tane küçük ölçülerde tespih çıkardık. Bunların üçü de tek zardan çıkma.
Aynı zaten.
Yani elli milimlik yeşil zardan çıkma.
Aynen öyle.
Bu boyuttaki bir zardan. üç tane farklı farklı ebatlarda tespih alınıyor. Mesela bunda da patin yok. Patinli olmaya kalksa tabii ölçüler daha büyük olur. Sadece bir tanesinde patin fazla. Hani daha fazla patin olsun dersen ölçüleri daha büyük alırsın.
Bunun da rengi bu arada çıkan zarın da rengi çift renkli. Mesela buralar daha şeffaf.
Aynen. Biraz daha açık renk.
Evet.
He.
Çift renk çıktı bu zar. O yüzden böyle renk ton farkı birazcık var. Orası da yeşil, burası da yeşil ama açık ve koyu.
Sen nerede çalışıyorsun abi?
Ben de fayans olarak abi
Su yeşili gibi.
Aynen. Renk, renk süzmesi.
baş, e, çalışıyorum.
Evet.
Mesleği yaptım, bitirdim.
<clears throat>
Şimdi işte e, teknisyenliğime başladım.
Bunlar Katalin zarlarımızdı. Objeyi gösterirken zarı da gösterelim dedik.
O üç yıl sürecek. Yani olsun inşaat teknisyenliği bu inşaat mühendisliğinin bir altı geçiyor.
Mesela bu da Osmanlı ateş. Bunun içini göstermemiştik abi. Kırmızıya yakın bir renk verebilir muhtemelen.
Bakalım.
Veya pembe de çıkabilir. Yani muhtemel pembe de çıkabilir.
Elektrikte mi çalışıyorsun?
Tam emin değilim bu malzemeden.
Evet, hangi firma?
Ne renk çıkacak diye emin değilim. Yoksa kolye Osmanlı ateş. Yansıması görünüyor mu abi?
Sen tam olarak ne düşünüyorsun abi?
Hı? Görüküyor.
Kalacak mı?
Ya vallahi bilmiyorum ki yani.
Bu da diğer Osmanlı ateş kolyemiz.
İyi bir işmiş bulursam belki.
Bunu göstermiştik zaten.
Aynen.
Bu iş biraz çok şey.
Bence bundan çok çok
Zor değil mi?
Abi iki
muhteşem bir tespih çıkar.
Zor, bir de oturumuz yok,
tesbih veriyor bu.
Çok güzel tespih
Yani
hastalar oluyor.
çıkar yani bunu.
şurası bir tesbih veriyor.
He.
Aynen.
Bir tane de buradan sıfır yapı alınır.
Yani herkes alıyor saatlik otuz otuz beş avro, bize veriyorlar on on iki buçuk.
Yani buradan bir imame sistem uydurursun.
Kesiyorlar şeyimizi.
Buradan da küçük ölçü bir altıya on gibi sıfır yapı bir tespih de çıkar.
Aynen.
Devamında.
Hiç şeyle problemi oldu mu?
Şu pembeye bir bak abi.
Şey, sorgular geldi mi?
Yine tespihlere devam edeceğim abi.
He. O
Getiriyorum hemen.
Diyorlar ya
çok güzel.
Bu pembenin pembe de çubuk, bundan
o şey devlet inşaata bazen baskın yapıyor ya.
Bazen yapıyorlar bizim, ya biz şartlarda değil, bu büyük şirketlerinde çalışıyoruz.
dört tane yaptırdım ben. Malzemesi bunun iki dolar gramı. Bunun yedek imamesi ve
Evet.
Mesela Vent'te şirketler, Vent'te ondan
ikamesini de bence yanımda getirmişim.
Evet.
sonra
O oralar zaten tehlikeli.
Yedek imame ve yedek habbe de var bunda.
yani
dört tespiti, üçü şu anda Avrupa'da
Sık sık orada baskın oluyor.
biyokimya yok, büyük firmalar ya.
güzel üç kardeşimizde.
Hı.
Bu sonuncusu.
Orada zaten kaçak işçi çalıştırmak da şeyine kimse
Ve aynı ölçülerde turkuaz da vardı. Onların da dördü
Aynen.
ama inşaat inşaatlarda
sahiplenildi Almanya'da yine. Koleksiyoner arkadaşlar da.
Evet.
oluyor.
Ustası da Umut Dinç. Dede Emrah ustamızın yetiştirdiği kalfalardan.
Abi evde insanlar
Şöyle bir tane kırk beş habbe Katalin kolyeden dizayn.
was geht? Was
He, şöyle görüyoruz bak.
Gördüm abi.
Nein, ja, ja, wir haben Besuch.
kırk beş habbe Katalin kolyeden dizayn.
Ich bin gerade zu Hause.
Eski bayan kolyesi bu da. Ahmet Karakurt ustası.
Dann später nicht rauskommen.
Arabik model dediğimiz modelde çalışılmış yani.
Wo was merkst, hast du mehr Probleme?
Habbeler de hep aynı boy.
Der fährt nach Bottrop.
Bu da çok güzel bir tesbih.
Wo ist Onur?
Bir de çok güzel zevkli çekimi var bunun abi. Eski kolye ya.
He.
Şıkır şıkır bir çekimi var bunun.
Stefan.
Bunu ben bir elime alayım, sen devam et abi.
Al abi. Sen bunu biraz sev.
Ja, tamam dann melde dich einfach.
Onun rengi ne kadar güzel ya.
Abi bunlar eski Katalin bayan bileziklerinden yapılma.
Ja, ich hab.
Bunlar bilezikti. Bir adetten iki tesbih çıktı.
Tamam. Tamam, wir uns.
Şöyle gösterelim mesela. Ustası Bülbül ailesinden Eşref Bülbül. Bunları yine kendim yaptırdım. Katalin bayan kolyesi bunlar. Bilezik daha doğrusu.
Valla o iskele işi zaten ağır iş ya.
Katalin bilezik. Renkler görünüyor değil mi abi?
O demirler falan çok ağır ya.
Görünüyor. Mustafa kardeş burada sormuş da e, tespihler plastik mi?
Yüksekte çalışıyor.
Zaten malzemeleri gösteriyoruz abi. Yapılan malzemeleri gösteriyoruz.
Nasıl sen yükseklikte ağırlarsın.
Aslı plastik yani eski plastik sonuçta.
He. He, eski aynen.
Eski döküm şu an dökülmediği için kıymetli.
Yorucu bir iş.
Eski Katalin bunlar.
Kaç saat çalışıyorsunuz günde?
Katalin bilezik objelerden yapılma. Kıymetli malzemeler yani.
Valla o iyi.
Abi gerçekten de gerçekten de çok güzel malzemeler.
Bizim bizde hiç belli olmuyor. Bazen on iki saat çalışıyor.
Yani insan eline aldığı zaman e,
Bazen on saat. En az sekiz saat bizim.
çok güzel. Bunlara fiyat sormuşlar abi.
Peki şey, götürü götürü iş mi yani?
Abi Almanya için posta da bana ait yüz
Ha?
Götürü iş mi? İşi alıyorsunuz, getiriyorsunuz.
yetmiş beş euro. Ama dördünü birden almak isteyen olursa fiyat değişir tabii.
Aynen. Yani bizim patron işe alıyor.
Öyle baba yiğit varsa ben dördünü alacağım diye.
Ondan sonra inşaata başlıyoruz. Öyle bütünüp işi
Fiyat değişir. Posta da bu arada D H L ile sigortalı şekilde yolluyorum.
sadece fayans.
üç günde gidiyor. Sigortalı şekilde gidiyor.
Bazen şap yani böyle küçük bir oda olduğu zaman şapı da
beş yüz euroya kadar sigortalı.
Gerçekten arkadaşlar e, eğer usta işçilikli tesbih çekmek istiyorsanız e,
yapıyoruz. Böyle şey şap, tuğla onlardan da anlıyoruz ama nadir yapıyoruz. Çünkü yaptırdığı zaman adam tüm binayı yaptırıyor biliyor musun?
ben şiddetle tavsiye ederim. Gerçekten.
Onlar yetenekli
Bunların kuru tok bir çekimi var. Güzel.
Gerçekten de yani tavsiye ederim.
şey malzeme çok pahalı oluyor. Bir makine o sıva makinesi kaç bin euro.
E, zaten bu kardeşim de benim dediğim gibi ben size tekrar şöyle bir göstereyim de arkadaşlar aradaki farkı anlayabilmeniz için şöyle alelade tespihlerden değil. Yani bunlar normal e, alelade tesbihler.
Sizin işleri zaten Almanya'da neredeyse hepsi şey yapıyor.
İşte yapıyorlar. İnşaat işi.
Fakat bu baktıklarımız bunlar usta işçilikli. Gerçekten hem
Yıllarda falan.
Burada Arnavutlar çok burada.
malzemesi kıymetli hem e, işçiliği gerçekten kıymetli
Polonya'lılar.
Her yeri Avrupa Birliği'ne gidiyor ya.
tesbihler.
Aynen.
Arada yani fark var.
Olduğu gibi burada insanlar.
Gerçekten de fark var. Ben buradan arkadaşlara da e, ümit öyle tavsiye ediyorum.
O yüzden işte bizim işler bayağı çöktü. Millet
on tane kötü tesbih alacağınıza bir tane güzel tesbih alın.
Aa, kesinlikle öyle abi.
e, iş varsa da çok fiyatlar
on te- kötü tesbihiniz olacağına bir tane güzel tesbihiniz olsun. E, zevkle çekersiniz.
Çünkü mesela biz Almanya'da çalışıyoruz, Almanlar
Şimdi önüne dört taneyi daha serdi Ümit kardeşim.
Abi bunlar da Derviş İbrahim
kafalardan yani.
Aynen.
ustamızın yetiştirdiği yine
Kendilerini yormazlar.
Yok.
Külhanbeyli İbrahim ustamızın işçiliği.
Sıkıntılar gelmezler.
Aynen.
Bizde öyle bir şey yok yani. Çalışıyoruz.
Öyle böyle böyle iş.
Murtaza kardeş Osmanlı burada az evvel göstermiştik.
İlla ki anlaşıyoruz. Sorun yok.
Osmanlı sıkma ve Osmanlı ateşler burada.
Var mı hiç aklında öyle yapmak istediğin?
Az evvel göstermiştik. <clears throat>
İleri doğru.
Vallahi şimdilik yani
Bunlar da işte eski Katalin e,
Evet.
bakacağız, başka bir
tesbihler.
Eski Miskevi ve
olur ona bak.
Eski miskevi tesbihler.
eski Katalin.
Bu yeşil hariç dört tanesi pudralıklardan yapıldı.
Belki
Şu pudralıklardan abi.
Şöyle pudralıktan
aynen boşluğa
Aynen.
yapılan malzemesi de bu.
burada para başka yerden çıktı gelmez.
Yapılan malzeme de bu.
Ben de Almanya.
Malzemeyi de görsünler.
Aynen. Şöyle malzemeyi de göstereyim.
Ee, ikisinin iç rengi beyaz çıktı.
Aynen boşluk olsa
İkisi sarı çıktı.
Ata mesleğini burada
Bu da
Aynen bunlar kesilip tıraşlandığında
evet.
motivasyon olsa
böyle sürpriz renkler de çıkıyor.
Bu beyazlar
Ama bir sene sağlam bir iş yapsak, para
şuna benzer kutudan çıktı abi. Bunlar genelde beyaz çıkıyor şu kutular.
dedim bir şekilde olmaz.
Şu miskevi kutular, pudralıklar. Zaten aradaki renk farkı da belli.
Renk farkı da belli zaten,
Evet.
Yani alıp burada
görüyorsunuz arkadaşlar.
Bunlar daha sarı çıkıyor.
yiyeceğini hani kazandığın parayı burada masraf etmenin bir anlamı yok.
Bak.
Evinde otursa daha mantıklı.
Bunlar eski bayan pudralıkları, hokka diye geçiyor.
Ne yani Almanya'da bir sefalet içerisinde bir şey yok.
Miskevi hokka. Küçük ölçü bunlar. altıya on, yediye on bir. Malzeme, bu tarz malzemelerde biraz daha fire fazla olduğu için çok büyük ölçü çıkmıyor.
Zaten bir de malzeme ince olduğu için
Evet abi. Çok da güzel hareleri var malzemenin ya. Şöyle görünüyor zaten ışıkta. Alacağı rengin patinleri bile var. Şuradan gösterelim mesela. Usta ölçü güzel çıksın diye bazı yerlerinde mesela patin bırakmış.
patin bırakmış, aynen öyle.
Aynen. Ayna da diyoruz buna mesela. Bak burada ayna var abi. Küçük. Bu renge doğru dönecek.
O tuttuğun habbede de var, hem de büyük.
Evet. Ölçüyü daha büyük alabilmek için bazı yerlerde öyle hafif ayna bırakıyorlar. Yani tam habbeyi yuvarlayamıyor, öyle söyleyeyim.
Ben de elimdeki tesbihi değiştiriyorum şimdi. Şuna geçeyim.
Ha, yine aynı ustamıza yaptırdığım abi. Bunlar da eski Katalin çubuk. Böyle yansımalı. Renge baksana ne kadar güzel. ona on dört gibi ölçüleri var.
Gerçekten de rengi de çok güzel, yansımalı. He. Cumali hocam sen bu işe ne diyorsun? Yansımalı.
Yansımalı çok hoşuma gitti ya. Kaliteli.
Şimdi sen öyle diyorsun da ama onu bir al bir bir çek. Farkı anlarsın. Yani camilerin önünde satılan beş liraya satılan tespihlerden değil ha. Koklamaya gerek yok. Naylondur ha. Eski naylon.
Ben normalde caminin tespihleri de içerim. Almazdım şu farkını bilmiyorum.
Şunu şöyle yapalım. Fazla kamerayı rahatsız etmesin.
Bunları az önce zarları zaten gösterirken önden bir tanıttık.
Aynen he.
Bunlar Katalin zarlardan çıkan renkler. Büyük zarlardan çıkanlar tabi. Küçük zarlardan o ölçü alınmıyor. Şimdi şöyle bir zardan bu ölçü çıkmıyor.
Bu ölçü mümkün değil tabii.
Yok. Zar bu boyutta olacak ki Bu ölçü çıksın. Şöyle bir habbelerinde sadece patin, bir iki habbelerinde bırakıldı ki zar olduğu anlaşılsın diye. Eli rahatsız etmeyecek şekilde bir iki habbesinde sadece patin var. Bunlar yine Derviş İbrahim Ustamızın yetiştirdiği çıraklardan Külhanbeyli İbrahim Ustamızın işçiliği.
Bir de Külhanbeyli'nin işçiliğine bakalım. Bir test edip, he, test edip arkadaşlara da söyleyelim yani.
Sen bak abi. Sen bak abi.
Kart gönderdim ben.
Yine
Hakikaten rengi de çok güzel.
Size kart gönderdim.
aynı ustamızın iki tane daha katalin çubuğu var. Onları da göstereyim abi. Aynı ustadan devam edelim.
Bu biletlere bakayım.
Yine bunlar da katalin çubuktan hareli. Biri kırmızı, biri yeşil.
Oo.
Yine Külhanbeyli İbrahim ustamızın işçiliği.
Bunlara bak.
Rahat rahat gidip gelebiliyorsun ama değil mi abi?
En son ya.
He, bunlar biraz daha tok gibi sanki.
Uy.
Ama işte
Onlar biraz daha tok gibi sanki yani.
Şimdi biraz bekle, ondan sonra fiyatlar. Şimdi şu aralar şey oluyor ya burada bu Christmas
Bu da eski imzası. Şu an imzayı değiştirdi. Elindeki güncel işçilik senin.
Sen tespihleri hiç oynatma.
falan filan. Noel oluyor ya, o zaman pahalı oluyor biletler.
Ben ona göre görüntü alıyorum.
Tamam abi.
He.
doğru.
Şimdi aradaki farkı görün diye ben bunu da böyle yanına koyacağım.
bir Aralık'ta altmış yedi avroya var.
Bunlar biraz daha tok böyle.
Tam o zamanlarda gidebilirsin.
Biraz daha dolu.
Aralığın sonuna doğru bulamazsın.
Bu biraz daha zar olduğu için şeffaf.
Nereden bakayım şimdi fiyatlara?
Ne yaptın sen?
Ben sana tam göstereyim. Oradan çok önemli oluyor.
Şöyle bir miskeliğimiz var.
Ne ne
Bende işte bu ölçüde hiç mis- miskevi yok mesela.
Skyscanner.
Abi bunun ustası Cabir Dursun, bu kapı topuzundan yapılma. Bundan iki taneydi. Birini Almanya'da esnaf bir abimize verdim. Frankfurt tarafında. Bu malzemeden iki tane çıkmıştı. Yine yapım aşaması, objenin hali var.
Peki sen bu malzemeleri nereden ar- e, buluyorsun?
Şimdi Türkiye'den aldığım da var esnaflardan. Buradan
Kaç ama?
He.
esnaflardan aldığım, antik Trodelmarklardan topladığım da oluyor.
Da oluyor. He.
Trodelmarklar da çıkıyor.
Hatta bir ara seninle şeyde buluşacaktık ya, Dortmund'da güzel bir antika fuarı vardı.
Evet, şimdi bir dahaki ay olacak. Ee, bir dahaki ay ben sana tarihini haber vereyim, gel misafirim ol.
Bir dahaki ay değil mi? He, beraber beraber inşallah orada bir buluşalım.
Aynen. Cumartesi pazar internasyonel antik mark olacak.
altmış.
Aynen. Hatta benim oğlanla gelecektik. Bir, bir problem çıktı, bir sorun. Bünyamin şeyi Agit'i arasana, dışarı çıksın, adam gelmiş.
Ne çıktı sen?
O çözüm.
Devam edelim mi abi?
Devam ediyoruz abi. Şimdi yirmi dakikamız dolmuş. Devam edelim mi yoksa bir sonra bir yirmi dakika daha mı yaparız?
Ee, adam gelmiş ha.
Devam edebiliyor mu?
Rahat.
Devam ederiz.
Ha, tamam.
Nerede?
Dışarıda olması lazım. Dur bir dakika, şöyle yapalım.
Dışarısı nerede?